İmdat! Kediyim ben. Kediyim.
Ne kedisi ya?
Ağaca tırmanacağım ben. Ya bıraksanıza. Ya!
Yok bir şey ablam, yok bir şey. Öyle eser eklendi.
İmdat! İmdat!
Lan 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 lan.
Hepiniz durun. Hakkınızda ihbar var.
Yine mi ya?
Evet. Bu sefer de kız kaçırmaktan. Ne dolaplar çeviriyorsunuz lan siz? Çözemedim ben sizi ya.
Komiserim bizim işimiz mucizelerle veya mucizelere akıl sır ermez. O yüzden çözemediniz. Yoksa kriminal olarak iyisiniz siz.
Hepiniz yürüyün karakola.
Dur, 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 dur. Ne yapıyorsun ya? Dur, karakol bize hasret mi sanki? Amirim ne yaptın ya? Ben daha yeni geldim zaten karakoldan. Bunlar geceyi nezarette geçirdiler. Evet. Bir sabret, bir beş dakika ver bize, işimiz var bizim. Esin Hanım'a elektroşok tedavisi uygulayacağız.
Ne tedavisi lan? Doktor musunuz, üfürükçü müsünüz? Çözemedim ben sizi.
Ben doktorum. Müsaade ederseniz işimizi yapalım.
Ne iş lan? Sabah zorla ifade vermek için bana atar gider yapıyordun. Şimdi niye dönüyorsunuz lan? Yürüyün hepiniz karakola, ifadenizi alacağım.
Bir dur Allah'ın aşkına bir dur ya. Ne oluyor sanki bu karakol kaçıyor mu kardeşim? Bu karakol yedi gün yirmi dört saat açık değil mi? Tamam geleceğiz diyorum, bir beş dakika ver diyorum. Açın telefonlarınızı, tavla oynayın ya.
Ha, isterseniz eşli okey de oynayabilirsiniz. Şimdi Niko'yla burada kalalım e, memur bey. E, polislere karşı vatandaşlar okey oynayalım. Hem sanalda taş çalma olayı falan olmadığı için gayet de fair play olur ha.
Tamam ulan. Size on dakika süre veriyorum. Tamam mı? on dakika. Aa, ne yapıyorsun be?
Şey yapalım o zaman komiserim, biz hiç böyle şey, hepimiz karakola gidelim artık, elektroşoku orada veririz. E, tedavi amaçlı yani.
Yürüyün lan karakola.
Tamam, itelemeyelim ya.
Yürü.
Tamam.
Yürü.
Gene mi geldiniz lan siz? Oldu olacak karakola bir kat çıkalım. Siz üst kata taşının, asansörle inin çıkın.
Aa, gayet mantıklı komiserim. Evet, muhit de güzel, hamama da yakın olabilir.
Ya kardeşim sen niye ortalıkta böyle geziyorsun? Giysene şu elbiseleri üstüne.
Elbiseler benim değil ki komiserim. Esin'in babasının.
Elbiseleri sende. E peki bu kızın babası nerede?
Ha, o hamamda uyuyor. Hani böyle yumuşak ya, böyle sıcacık ya ortam. Uyudu kaldı. Ne yapsın?
Açın kapıyı, çıkarın beni buradan. Alo, kimse yok mu orada? Açın kapıyı. Çıkarın beni buradan. Nerede bunlar? Kızımı nereye götürdüler? Kızım nerede? Alo!
Komiserim, e, şu prizi kullanabilir miyiz?
Ne için?
Telefon şarjı mı?
Yok, telefonla alakalı değil. E, elektroşoku bağlayacağız da. Şey değil, e, problem değil. Az yakıyor yani devlete fazla külfet olmayacağız, merak etmeyin.
Pilden hallice veya düşük voltaj. Sizin de ihtiyacınız varsa hastalık olarak tedavi edebiliriz. Esnaf ikramı olarak yemin ederim fizik tedavi de birebir. Sigorta.
Yeter be! Akıl hastanesine çevirdiniz lan burayı. Her gün çoğalıyorsunuz.
Allah Allah, biz kendimiz mi geldik sanki? Sen polisleri tuttu getirdi komiserim, ne bağırıyorsun ya? Kızcağızı korkutacaksın ya. Bu kız iki kere şey yaptı ya, o kafa gitti bu kızda ya.
Şimdi benimki de gidiyor. Beni de zıvanadan çıkardınız ya. Hepinizi nezarete atarım.
Ee, atamazsınız. Bir sabah kefalette çıktık.
Evet, kefaletle çıktık. Paramızla dolaşıyoruz biz komiserim.
O paralar yandı gitti. Şimdi siz yanacaksınız.
Ya komiserim gözünü seveyim. Biz şu prizi bir kullanak da ondan sonra ne yapıyorsa yap ya.
Ne elektroşoku lan bu? Nasıl yapacaksınız?
Efendim aslen akupunktur ilmidir. Biz Batı'nın teknolojisiyle onu birleştirdik. Ee, Esin Hanım'ın elektrikleri devre dışıydı. Kimseden elektrik alamıyordu. Ben onun devrelerini yerine getirdim. Kendisi sosyal hayata kavuştu. İnşallah babasına da kavuşacak be ya. Değil mi kız?
Komiserim, yalan. Bunların anlattıkları her şey yalan. Bunlar bir araya geldiler, babamdan fidye istemek için beni kaçırdılar. Babamı da hamama gizlediler. Adamı oraya kapattılar, fidye almak için babamdan beni kaçırdılar. Şimdi ben konuşmayayım diye de bana elektrik vermeye çalışıyorlar. Komiserim ne olur kurtarın beni.
Ne diyorsun sen be ya? İftira kabul etmiyorum ben.
Allah bre Şevkat.
Oğlum kız kendine geldi, o daha önemli bence. Ya kız kendine geldi diyorum. Kız kendine geldi. Önemli olan buydu yani.
Cuma Usta, orası benim yerim. Kalk kalk. Kalk.
Kamu malı burası be ya. Senin yerin benim yerim var. Tövbe estağfurullah.
Puh! Allah kahretsin. Nereden başımıza bela aldık şu kızı ya? Keşke akıl hastanesinde kalsaydı, hiç kurtarmasaydık yani. Ha, lanet olsun onu tanıdığım güne. Ha, Cevdet Bey de kazın kralına çaktı gitti maşallah.
Gördün mü Şevkat? Allah bizi o kızın şerrinden korumak için onun aklını almış. Adem o. Sen de bana kızıyorsun. Dosttan zarar gelmez oğlum. Ama tabii ki senin gönül gözünde öyle bir kapasite yok. İbret al. Ben seni korumak istedim. Ve bundan sonra da lütfen kıymetimi bil.
Kes Niko, kes, kes. Şu hayatta en korktuğum şey başıma geldi. Seninle aynı nezarete düştüm. Ha bundan beteri seninle aynı cezaevine düşmek olurdu. Herhalde o zaman beynim patlardı iyice.
Sen zaten sabah beynini akıtmadın mı nazarı patlatıp Şevkat ya? Ya asıl şimdi Cevdet Bey Esin'e inanırsa ne olacak?
Benim ne suçum var be ya? Ben bir garip tamirciyim. Fidyecilikten yatıyorum burada. Ay ay olay örgülerine bak. Arap saçı ya.
Senin suçunu şöyle izah edeyim Cuma. Ben Esin'in aklını aldım. Şevkat'i onun şerrinden korudum ama sen ona elektroşok vererek onun günahkar aklını geri getirdin. Sonra ben Şevkat'e kurşun döktüm, o patlamayla Esin'in aklını tekrar aldım ve sen o zıkkımıyla onu tedavi etmek istedin. Bu şerre hizmet etmemen için bir kınama cezası.
Kes Niko, kes, kes, kes. Allah'ım beni illa bir şeyden koruyacaksın. Yalvarıyorum sana. Esin'in şerri merri önemli değil. Şu Niko'nun çenesinden koru ya.
Ha Esin, buradasın.
Babacığım.
Ha, Esin'cim.
Babacığım.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben. İyiyim babacığım, sen merak etme. Sadece çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim yavrum. Sen nasıl geldin, niye geldin buraya?
Baba o kadar uzun bir hikaye ki. Eve gidince anlatırım ben sana. Sen de bana şu hamam maceranı anlatırsın.
Hiç sorma, neler geldi başıma. Nerede o hergeleler?
Nezarethanede. Ben postaladım. Çok konuşuyorlardı.
Çok iyi yaptın. Çok.
Hoş geldiniz Cevdet Bey. Maşallah. Pırlanta gibi kızınız var.
Öyledir, öyledir benim canım, öyledir.
Ya paramızla rezil oluyoruz Niko ya. Sen sabah kefaret parasını ver, dışarı çık, akşam olmadan tekrar içeri gir.
Asıl bana koydu Asimet. Senin parayı da benim mama ödedi. Kadının parasını yaktın.
He, yaktın. Sen yaktın asıl. Hadi ben el alemin oğluyum, sen onun öz oğlusun. Hayırsız evlat.
Susun biraz be ya.
Sıkıldınız mı? Okey takım ister misiniz beyler?
Vallahi bizim mahallede ıstaka suç aleti sayılıyor komiserim. Nezarete sokabiliyor muyuz? Varsa ben bir uyku hapı alayım, bu kapçık ağızlar yüzüne uyuyamadım ben be.
Hadi iyisiniz. Serbestsiniz.
Harbi mi kız?
Aha, Bahar'ın paralar gitti.
Cevdet Uçar geldi, Cevdet Uçar.
Bak, gördün mü Niko nasıl vefalı çıktı Cevdet Bey. Sabah annenin kesesiyle kurtulduk. Şimdi de benim keseyle kurtardık.
Sağ ol komiserim.
Tamam, tamam.
Yasası.
Ee, sen niye çıkmıyorsun? Hadi çıksana.
Onlar çıksın, ben biraz kafayı dinleyeceğim.
Olmaz. Komiserim git çıkar dedi.
Komiserin gelsin kendi çıkarsın o zaman. kırk yılın başı nezarete düşmüşüz. Boşken biraz tadını çıkarık.
Zorla ifadeye gelirtin. Nezaretten çıkmaktın. Madem karakolu çok seviyordun, neden polis olmadın?
Ziyaretin kısasını seviyorum da ondan.
Uzatma o zaman, çık işte.
Çıkmıyorum kardeşim. Babanın malı mı? Bura kamu malı. Ben vergimi veriyorum kardeşim. Burada benim istersen yatıya kalma hakkım da var. Üstelik sabaha kadar da zamanım var. Buradayım ben.
Çıkmazsan çıkma lan. Seninle mi uğraşacağım?
Kapıyı hafif çek, ceyran yapmasın.
Saatler olsun be ya.
Al peştemallarını.
Teşekkür ederim Cevdet Bey. Tekrar bekleriz müessesemize.
Çok beklersin hergele.
Komiserim, Şevkat Yerimdar nezaretten çıkmıyor. Ben de kapıyı açık bırakıp geldim.
Vallahi akıl hastanesinde iki gün duramadı. Tapusunu alacak değil ya. Bırakın kalsın daha iyi. Elimin altında olsun.
Baş üstüne komiserim.
Şevkat.
Ne var?
Şaka öyle değil, böyle yapılır işte. Benden bu kadar.
Kızım, seni bir daha gözüm görmesin. Defol git buradan. Gözükme gözüm.
Ben de senin çok meraklın değilim. Babam bekliyor dışarıda, konuşmak istiyorum seninle.
Tamam çık sen.
E hadi beraber gidelim, hadi kalk.
Ha Şevkat.
Cevdet Bey, gördüğünüz gibi kızınızın aklı başında, sapasağlam. Ve emaneti aynen sizden aldığım gibi size iade ediyorum. Bundan sonra bana uzak, Allah'a yakın olsun. Tamam.
Şevkat sen ne biçim konuşuyorsun öyle? Bana uzak, Allah'a yakın dediğim benim en değerli hazinem. Kızım, siz aynı mahallede yaşayacaksınız, bir arada olacaksınız diye kızıma göz kulak ol dedim. Ama bu mudur yani itimadımın karşılığı?
Vallahi hiç kusura bakmayın Cevdet Bey. Akıl hastanesi, karakol bu nedir ya? Ya şimdi bakın darılmaca, gücenmece yok. Bu nasıl bir baş belasıdır ya? Lütfen alın götürün kızınızı. Ben kendi halinde mütevazı, fakir bir hayat seçmiş bir insanım. Benim gibi adama böyle gönül borcu yüklenir mi? Lütfen.
Aa, sen kendini ne sanıyorsun ya? Ben kundaktaki bebek miyim senin bakımına ihtiyaç duyayım? Ben zaten o mahalleye bir daha adımımı bile atmam. Siz de ne haliniz varsa görün. Yürü babacığım gidelim ya.
Hiç yakıştıramadım sana Şevkat, hiç.